Herkese merhaba, ben Damla, kanalıma hoş geldiniz. Ee, video isminden de ve böyle renkli tırnaklarımdan da gördüğünüz gibi bugün size favorili, favorili ojelerimi çekiyorum. Aslında gerçekten on tane oje seçtim ama hiç on tane seçmek istemedim. Çok kararsız kaldım ama e, size de böyle swatchlayarak göstermek istiyordum. O yüzden ona düşürdüm. Uzun uzun bir oje koleksiyonun videosu çekmek istiyorum. Eğer böyle bir şey istiyorsanız bana yorum bırakmayı kesinlikle unutmayın. İsterseniz hemen başlayalım. Tırnaklarıma ilk olarak e, manikür videomda da söylediğim, gösterdiğim gibi bir baz uyguluyorum. Genelde tercihim uzun süredir kullandığım Flormar'ın bu e, beyazlatıcı, bu Optical Whitener bazını uyguluyorum tırnaklarıma. Çok fazla e, bunun detayına girmeyeceğim. Manikür videomun linkini buraya koyarım. Orada izlersiniz. Tüm tırnaklarıma bazı uyguladıktan sonra e, ilk olarak buradaki ojeyle başlıyorum. Bunu ben... Ole! Çekmeyeyim mi? <laughs> Oje videosu çekmeyeyim mi? İstemiyor musun? Sanırım bu video devam edemeyeceğiz <laughs> anlaşılan. Evet, Oli de oturduğuna göre artık videomuza devam edebiliriz. Ee, ilk olarak bu serçe parmağımdaki ojeden başlamak istiyorum. Golden Rose'un bu Prodigy Gel serisinden yirmi iki numaralı koyu bordomsu böyle siyah çalan bir renk. Çok seviyorum. Benim en çok tercih ettiğim renk bu aslında. Özellikle tırnaklarım kısayken e, genelde böyle koyu renkli ojeler kullanmayı çok seviyorum. Koyu bordo, siyah, füme, gri tarzındaki renkler uyguluyorum tırnaklarıma. Uzunken de genelde tercihim hep böyle pastel tonlar oluyor. Soft renkler oluyor. Ben bu ojeyi bu arada almaya diye gitmemiştim. Golden Rose'un Prodigy Gel Top katını almaya diye gitmiştim ama e, bu oje tek başına satılmıyormuş. Böyle bunlar ikili şekilde satılıyormuş. Top katı ve kendisi. Aslında benim en sevdiğim renk siyah. Özellikle tırnaklarım e, kısayken siyah ojeyi çokça tercih ediyorum. Ama şimdi bildiğimiz siyah olduğu için bunu tırnağıma swatchlamadım. Ama size güzel bir siyah oje önerisi yapabilirim. Özellikle benim gibi böyle parlak bitiş ojeleri seviyorsanız Flormar'ın bu jel looklarına bakabilirsiniz. Bunun çok açık gri rengini ben manikür videomda kullanmıştım. Orada da zaten çok sevilmişti. E, burada da siyah rengine bakabilirsiniz. Şimdi yüzük parmağımdaki ojeyle devam ediyorum. Ben bu ojeyi sanırım üç dört yıl önce keşfetmiştim ve keşfettiğimden beri gerçekten sürekli sürekli kullanıyorum. Bitirip bitirip alıyorum. Pastel'in on üç numaralı ojesi bu. E, normalde tek katta çok fazla rengini vermiyor. Zaten ben tüm ojelerimi önce baz, üzerine de iki kat oje sürüp daha sonra top katını uygulayarak kullanıyorum. Bu şekilde hem daha uzun süreli kullanıyorum hem ojem uzun süre dayanmış oluyor, bozulmamış oluyor. Bunu da yine iki kat sürüyorum. Bu arada elimdeki bütün ojeleri iki kat uyguladım. Benim gibi koyu oje hastaları bu rengi kesinlikle kaçırmasınlar. Çok kullanışlı. Zaten bütün kıyafetlere de uyum sağlıyor. Bunu da yaz, kış, ilkbahar, yaz her mevsim kullanıyorum. Çok seviyorum. Şimdi orta parmağımdaki ojeye geçiyorum. Bu benim yıllarca en sevdiğim ojeydi. Ve e, kim ne zaman sorsa hep Snapchat'ten cevapladım, Instagram'dan cevapladım ama bu oje üretimden kalkmış. Sonra gittim ben de araştırdım. Gerçekten bulamadım.
E, Flormar'ın Supermatte serisinden M yüz yirmi altı numaralı ojesi. Ben bu ojeyi o kadar çok seviyorum ki rengini, yapısını, duruşunu. Süper mat demesine rağmen oje gördüğünüz gibi çok fazla mat değil. Hatta hiç mat değil diyebilirim. Diğer ojelerimle neredeyse aynı parlaklığa sahip. Sanırım ben bu özelliğini daha çok sevdim. Sonra gittim ben de bu ojeye e, muadil bakmaya başladım ama e, bu renkte bir oje bulamadım bu koyulukta. Bunun birkaç ton açığını buldum. Şu işaret parmağımdaki ojeyi görebilirsiniz. Essence'ın e, otuz yedi numaralı Serendipity ojesi. Buna da gerçekten bayılıyorum. Zaten ne zaman sürsem bu oje bana her seferinde soruldu Snapchat'ten. Ve yine bu tondaki ojelerle devam ediyorum. Ee, ben normalde gün içinde sürekli bu renk ojeleri tercih ediyorum. Çok kullanışlı, dediğim gibi bütün kombinlerime uyuyor. Golden Rose'un bu Ice Chic serisinden bahsedeceğim. Bu baş parmağımdaki. Ben bunları yeni keşfettim. Zaten bu Ice Chic serisi gerçekten çok güzelmiş. Sürdüğüm gibi kuruyor ve çok parlak. Şimdi biraz daha renkli elime geçiyorum. Ee, ilk olarak nude renkle başlayacağım. Bu baş parmağımdaki Pastel'in bu Nude serisindeki yedi yüz elli yedi numaralı ojesine ben bayıldım. Ee, bundan önce Avon'un bir e, nude rengini kullanıyordum. O da çok güzeldi ama o bundan birkaç ton daha açıktı. Onu bitirdim. Daha sonradan bunu keşfettim. Bu zaten Pastel'in Nude serisi gerçekten çok başarılı. Serideki bütün renklere ben bayılıyorum. Özellikle böyle tırnaklarınız uzunken pastel tonlarda, nude tonlarda ojeler tercih ettiğinizde parmaklarınız çok uzun gözüküyor. Ben çok seviyorum. Ve sırada en sevdiğim oje var. Ben bunu genelde kışın tercih etmiyorum. Gördüğünüz gibi zaten çok böyle ilkbahar yaz ojesi. Chanel'in bu altı yüz yirmi üç numaralı Mirabella rengine bayılıyorum. Hatta şu andaki dudağımla da birazcık böyle uyumlu olduğu için, üstümdekilerle de uyumlu olduğu için şu anda çok sevdim. Keşke bütün ellerimi bunu uygulasaydım. Muhtemelen videoyu bitirdikten sonra bütün ojelerimi silip sanırım bu ojeyi uygulayacağım. Benim bu ojenin en sevdiğim özelliği tek katta e, opak bir görüntü vermesi. Ama ben e, dediğim gibi bütün ojelere iki kat uyguladım. Çünkü uzun süre dayanıklı olmasını istediğim için. Ama eğer ki böyle çok aceleniz varsa tek kat sürüp bu ojeyi kullanabilirsiniz. Aynı şekilde Dior'un ojesi de öyle. Bu orta parmağımda görebilirsiniz. Bu tam bir nar çiçeği kırmızımsı bir renk. Çok seviyorum. Bu da yine benim ilkbahar yazda çokça tercih ettiğim bir renk. Bu da yine tek katta opak bir görünüm veriyor. E, Dior'un bir de dokuz yüz doksan dokuz numaralı klasik kırmızı rengi var. Onu da çok seviyorum. Ve son olarak iki tane oje kaldı. Bunlardan bir tanesi şu anda bakmam bile yeterli. yüz yirmi bir numaralı pastel. Ben bu ojeyi bir ara her gün her gün sürüyordum. Gerçi her gün her gün sürmek ne demek? Çok ilginç bir tabir oldu bu. Yani her ojemi çıkardığımda tekrar bu ojeyi sürüyordum. Dünyanın en güzel ojesi olabilir. Böyle buz mavimsi bir renk, çok ilginç bir renk. Zaten bana bu grimsi lilamsı renkleri, morumsu renkleri ve böyle buz mavimsi renkleri versinler. Gerçekten başka ojeye ihtiyacım yok diyebilirim. Ee, yine son olarak bu mavimsi grimsi renkle devam ediyorum. Pastelin bu seksen dört numaralı ojesi olması gerekiyor. Evet, resmen isimlerini, numaralarını ezberlemişim. O kadar çok kullanıyorum ki.
Bu da benim çokça favorim olan bir renk. Benim favori ojelerim bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Ee, sizin favori ojeleriniz neler çok merak ediyorum. Bana yorum bırakmayı kesinlikle unutmayın. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.